Ayet-i kerimede Allah'ımız ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu la tuharrimu tayyibati ma halallahu leküm ve la ta'tedü innallaha la yuhibbul mu'tedin. Ayet-i kerimede Allah'ımız diyor ki sizlere helal kıldığımız şeyleri harama çevirmeyin. Sizlere helal olarak verdiğimiz şeyleri harama çevirmeyin. Şimdi üzümü biliriz. Üzüm yemek helal midir? Helaldir. Korkmaya gerek yok. Söyleyin. Üzüm yemek helal midir? Helaldir. Ama bu üzümü şaraba çevirdiğin zaman haram mıdır? Haramdır cemaat-i müslümin. Ticaret yapmak helal midir? Helaldir. Ama ticaret yaparken yalan konuşursan, hileli hurdalı bir mal satarsan haram mıdır? Haramdır. Eğer bir insanda cemaat-i müslümin ihvan-ı evlenmek ki en nikah sünneti femen ragabe sünneti feleyse minni. Sünnet, nikah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük sünnetlerinden bir tanesi midir? Bir tanesidir. Allah'ın en sevdiği şeylerden bir tanesi midir? Bir tanesidir. Evlenmek de caiz midir? Caizdir. Ama ve lakin cemaat-i Müslümin ihvanı yapılan en büyük hatalardan bir tanesi ki bu kadar muazzam olan bir ibadeti düğün salonlarında harama bulaştırıyoruz. Düğün salonlarında Allah'a ve peygamberin sünnetine yakışmayacak bir hale çeviriyoruz. Allah bu beladan da bizi kurtarsın. Düğün salonlarında bakıyoruz ki aman ya Rabbi ben ne gidiyorsun? Ya kardeşim yani bir kere enteresan bir şey. Haramlık yok, selamlık yok. Kadın, erkek, kız, alkol vesaire, çalgı, çengi, türkü, halaylar almış başını gitmiş. Bakın ben buradan fıkıhtan bahsetmiyorum. Eğer ben bir fıkıhtan bahsedersem var ya altından kalkamaz şu kürsüden. Orada haramlık selamlıktaki düşen nikahlardan, şehvetlerden, nazarlardan, bakmalardan bahsedersek zaten durum perişan. Ama ve lakin cemaat-i Müslümin ihvan-ı bizlerin Müslümanlar olarak düğünü ne olması lazım? Kâle Allah, kâle Resulullah'la başlaması lazım. Bakın hadis-i şerif Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hangi bir kelam ki, hangi bir iş ki eğer besmele ile başlamamışsa fehuve ebter demiştir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bir iş ki Bismillahirrahmanirrahim'le başlamamışsa, bir düğün ki Bismillahirrahmanirrahim'le başlamamışsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o eksiktir. Bu iptaldir, bu eksiktir. Ya ne demek o evden bereket olmaz, hasıl olmaz, bereket hasıl olmaz. Çünkü ne? Düğün gibi bir şey yaparken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz'e ne bir salavat ne de Allah Teala Hazretleri'nin ismi. Düğün salonunda çal oynasın, vur patlasın vesaire düğün. Allah Teala Hazretleri de bu saçmalıktan bizleri muhafaza eylesin inşallah. Yani Şimdi cemaat-i Müslümin söyleme sahip ya. Yani hepimiz erkeğiz. Şimdi biri bize dese ki ya hanımını çağır da evde oturuyoruz veyahut da misafirlikteyiz. Dese ki ya hanımını çağır da şurada bize iki göbek atsın. Çıkarırsın silah olan alçak adam tak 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 adamı vurmaya kalkarsın. Kabadayız ya. E kardeşim sen hanımını süslüyorsun, püslüyorsun, söylemezsen göğüsü açık, bacağı açık, vücut hattı her yer meydanda, düğün salonunun pistinde her yeri sallana sallana halay çektiriyorsun. Değil mi? Böyle kadın salınır mı lan piste? Nasıl bir adamsın sen ya? Nasıl bir hale geldik ya? Bizim ecdadımız, bizim nenelerimiz, bizim ecdadımız dışarıda gezerken çarşafın altısına eşek semeri koyarmış ki sırtım kambur görünsün de beni yaşlı sansınlar da gençler benden şehvetlenmesin diyen ecdadın nesilleri karısını kızını açmış, hayır gelmez. Hayır gelmez kardeşim, bunu ben kafadan atmıyorum, kitaba göre konuşuyorum. Hayır gelmez. Herkes kızına, herkes oğluna, herkes dinine göre yaşamak zorunda, düğün yapmak zorunda, hayatımızı böyle şekillendirmek zorundayız. İkinci mesele de düğünlerimize dikkat edelim. Çocuklarımızı evlendirirken cemaat-i Müslümin ihvan-ı din, evlatlarımızı besmele-i şerifle evlendirelim. Mevla Teala Hazretleri mevlütlü, Kur'anlı, besmeleli düğünler nasip eylesin. E hocam biz hiç oynamayacak mıyız? Yani bu düğün değil mi? Oynayacağız. Şeriat bize eğlenmeyi yasaklamamıştır. Şeriat bize eğlenmeyi tavsiye etmiştir. Ama ne şekilde? Erkekler mahremiyetine dikkat eder, kadınlar da mahremiyetine dikkat eder. Senin peygamberin nasıl eğlendiyse sen öyle eğleneceksin. Sen Hanslar gibi, Johnny'ler gibi, Tony'ler gibi evlenemezsin. Evleneceksen peygamberine bak. Senin peygamberin nasıl evlenmiş?